Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Mizan T V izleyicileri, öncelikle kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malumunuz Ramazan ayı içerisindeyiz. Mevlam tuttuğumuz oruçlarımızı, niyetlerimizi, okuduğumuz mukabelelerimizi ve yaptığımız ibadetleri dergâh izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Ramazan ayı boyunca Mizan T V'de çeşitli programlar icra edilecek. Bu ay boyunca sıkı bir takipçimiz olmanızı sizlerden istirham ediyorum. Ayrıca kanalımızdaki bu programları beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı da unutmayalım inşallah. Programa böyle kısa bir giriş yaptıktan sonra Mizan T V'de bugün bizden istenilen asıl konumuza geçelim. Konumuz oruç ve nefis terbiyesi. İnsanda ruhaniyet ve nefsaniyet bir terazinin iki kefesine benzer. Biri hafiflediğinde diğeri ağırlık kazanır. Gönüller fani, yani sonu olmayan, sonu olan lezzetlerden uzaklaşmadıkça baki, yani sonsuz lezzetlere kavuşamaz. Tıpkı bu çocukların sütten kesilmedikçe yüksek gıdalara ve hayatı lezzetlere erişemedikleri gibi. Belli bir şekle ve biçime bağlı olan oruç ibadetinin Allah'ın rızasını kazanmanın yanında temel amaçlarından biri de kişinin nefsini terbiye etmesi, söz, fiil ve davranışlarına çeki düzen vermesidir. Bu husus hem Kur'an'da hem de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde açıkça zikredilmektedir. Orucun farz olduğu bildirilen ayette şöyle buyurulmaktadır. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey müminler! Kötülüklerden ve haramlardan korunmanız için oruç tutmak sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayet-i kerimesi.
Orucun kötülük ve haramlardan korunmak için farz kılındığını bildirilmesi, ibadetin insanın kişisel ve sosyal hayatındaki yerini ve etkisini bildirmeye yöneliktir. Nitekim Yüce Allah günde beş vakit kılınan namazın insanı hayasızlık ve haramlardan alıkoyduğunu bildirmektedir. Aynı şekilde orucun da insanı haram ve kötülüklerden alıkoyması gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, oruç kalkandır. Biriniz oruçlu iken çirkin, kötü ve kaba söz söylemesin, bağırıp çağırmasın, kavga etmesin. Birisi kendisine söver ya da çatarsa ona ben oruçluyum desin buyurmuştur. Orucun şehveti kıran bir özelliği vardır hadisi şerifi, orucun gayesinin insanın edep ve ahlakını güzelleştirmek olduğunu açıkça ifade etmektedir. Eğer oruç insanı kötü söz, eylem ve davranışlardan uzaklaştırmıyor, edep ve ahlakını da güzelleştirmiyorsa amacına ulaşamamış demektir. Böyle bir oruçtan istenilen sevap da elde edilemez. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kim yalan sözü ve yalan ile iş yapmayı bırakmazsa Allah'ın onun yemesini ve içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Ve nice oruç tutanlar vardır ki onların oruçtan nasipleri sadece aç ve susuz kalmalarıdır. Nice gecelerde namaz kılanlar vardır ki onların namazdan nasipleri sadece uykusuz kalmaktır buyurmuştur. Dolayısıyla oruç tutan insan yalan, yalancı şahitlik, gıybet, iftira, hile, aldatma, kötü söz ve benzeri davranışlardan uzak, iş ve işlemlerinde, söz ve sözleşmelerinde, alım ve satımlarında dürüst ve dosdoğru olmalıdır. Gerçek anlamda tutulan oruç hem kötü söz ve davranışlara hem de cehennem ateşine karşı perde olur. Kişiyi fuhuş ve edep dışı davranışlardan alıkoyar. Çünkü orucun şehveti kıran bir özelliği vardır. Oruç tutan insan sabırlı olmayı öğrenir. Çünkü Peygamber Efendimizin beyanı ile "Es-savmu nisfu sabrı" buyurdular. Oruç sabrın yarısıdır. İnsanın günah işlemesine genellikle iki şey sebep olur. Biri şehvi arzuları, diğeri dili ve midesidir. Kim diline ve ırzına sahip çıkacağına güvence verirse, ben de o kimsenin cennete gireceğine güvence veririm anlamındaki hadis, insanın şehvi arzularına, konuşmasına, yeme ve içmesine dikkat etmesi gerektiğine vurgu yapmaktadır.
Orucun farz olmasının arka planında Müslümanın cinsel arzularını, konuşmalarını, yemesini ve içmesini kontrol altında tutması, huyunu ve ahlakını güzelleştirmesi ve nefsine sahip çıkabilme yeteneğini kazanması vardır. Bu sebeple Kur'an ve sünnette Müslümanlar oruç tutmaya teşvik edilmiş, oruç tutanlar övülmüş ve onlara Allah'ın rahmeti, rızası, sevap ve mükafatı da vaat edilmiştir. Kıymetli Mizan T V izleyicileri, sohbetimizi sonlandırırken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen bir hadis-i şerif ile huzurlarınızdan ayrılmak istiyorum. Adem oğlunun her ameline kat kat sevap verilir. Bir iyilik on mislinden yedi yüz misline kadar katlanır buyurmuş. Yüce Allah da oruç hariç. Çünkü oruç benim içindir, onun mükafatını da ben vereceğim. Oruçtan kimse şehvetini ve yemesini ve içmesini benim için terk etmektedir. Başka bir programda yeni bir konuyla karşınızda olmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, selametle kalın, hayırla kalın inşallah.